Zaten telefon işi yok.
Ondan sonra en sonunda bu sefer
Yani ayıp oluyor yani.
<laughs> Çekilecek başka bir şey.
balkondan çekiyor bu sefer tersi.
Balkonda da
Ha, balkoncu ha. Olur değişik.
<laughs> Balkon balkon. Değişik de.
Oo çürümüz oldu lan. Sıkıldım artık. Çek çek.
Orada Enebol'da Türk şeyde ama daha sonra aracı, aracı varmış Turkcell. Şeye bağlı olmuş.
Kameraya konuşursa rica ederim.
Çektin mi beni sen?
Çekiyoruz abi. Dur da abi de bir tek tek istiyoruz senden.
Hani
Ondan sonra tamam.
ya bırak şimdi tak tek tek tak tak
<laughs>
O zaman tak tak da söyle.
tak. Girdim kafesin içine tak tak.
Evet. Ümit abi ya. Bize söyle ya.
Metin abi söylesene o şarkıyı Metin abi ya. Ufak bir bukle ya abi. Bir şey istemiyoruz senden.
Tek tek
Bir dakika abi. Evet.
Efendim.
tek tek bir tek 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 tek
He söyle. Reis kafede. He. Evren. Yok çıktık denize.
İndim kafesin içine tek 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 bırakmayın beni tek tek tek
He vallahi. Sen neredesin? Oğlum biz de köye çıkacağız zaten. Başında mesai. He. Hadi görüşürüz.
İndim kafesin içine tek tek. Beş yıldızlı odadan çıktım tek tek. Dünden beri havalardaydım tek tek.
yeter.
<laughs> Bu kadar Allah bak.
Yeter.
Tek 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 kelimesi yani. Uyuyordu.